Teveccühüyle geldiğimiz sonuç ortada. Bir teşkilat durumuna geldik. Sadece o mu? Devlet aklının durduğu, bakanlıkların karar alıp yapboz tahtasına çevirdiği yerde Sayın Kurucu Genel Başkanımızın ortaya koyduğu performansla, politikalarla halkımıza adeta bir yol gösterici oldular. Türkiye'ye yeni bir yol haritası çizdiler. Emin olun ki devleti çok iyi tanıyan, emin olun ki demokrasiyi kendisine özümsemiş ve bu anlamda insan hak ve özgürlükleri noktasında sonuna kadar savunucusu olan Sayın Kurucu Genel Başkanımız sadece bir siyasi parti gibi değil, aynı zamanda bir devlet adamı rolüyle Türkiye'nin önünü açacak çözüm politikaları üretmiştir. Ve demiştir ki, biz sadece bize değil, biz dünyaya yeteriz. Güç Birliği Partisi'ni kurduğunda sadece saf bir siyasi parti olarak kurmadı. Peki soruyorlar, Güç Birliği Partisi'nin özü nedir diye. Güç Birliği Partisi'nin özünü merak edenler 1071'de Malazgirt'te Alparslan'ın ruhunu görsünler. Güç Birliği Partisi'nin özünü merak edenler 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethindeki ruhunu görsünler. Güç Birliği Partisi'nin özünü merak edenler 1919'da Kuvayi Milliye ruhu ile Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o ruhunu görsünler. 15 Temmuz'da devletimizi yıkmaya kalkışan vatan hainlerine, satılmışlara karşı topyekün canını siper eden vatanperverlerin ruhunu görsünler. Aynı şekilde bir siyasi partinin milletle nasıl omuz omuza yürüdüğünü görmek isteyenler Güç Birliği Partisi'nin özüne baksınlar. Çünkü bu milletin özünde millet var. Bu partinin özünde de milletin ta kendisi var. Sayın Kurucu Genel Başkanımız, 48 arkadaşımızla beraber aldığımız bu sorumlulukla artık millet de sizlerin omuzlarındaki o sorumluluğu beraberce yüklendiler başkanım. Binlerle, milyonlarla bu yolculukta sizlere eşlik ediyorlar. Sayın Kurucu Genel Başkanım, yalnız değilsiniz. Saygıdeğer Kurucu Genel Başkanım, saygıdeğer Genel Başkanlarım, müsaadenizle partimizin birinci olağanüstü genel kurulunun gündemine geçmeden önce siz kıymetli başkanlarımıza tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Genel kurulumuz hayırlı olsun.
Genel kurul listesine verilen imzalara istinaden yeter sayısını oluşturma görülmüştür. Gündemimize başlıyoruz. Seçim ve önergeyle sunulan verilen divan heyetini lütfen yerlerine davet ediyoruz.
Bunlar Antalya'da ya, bunlar sürekli ıslak imzalayacağı için.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile onların aziz ruhlarına ve tüm şehitlerimizin aziz ruhlarına bu anlamda saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya sizleri davet ediyorum.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene soracak emin. Bir o benim milletimin bir ancak, sana kurban olayım. Çekenin el yazı hilal, varmadan yurduma bu şide, gel sana olmaz öyküler. Aramız sonra yangını, Hakka kapan milletimin istiklal.
Güç Birliği Hareketi'nin ve Güç Birliği Partisi'nin kurucusu, gerçek bir vatanperver, halkın içinden, bizden tüm davalar için elini taşın altına koymaktan çekinmeyen bir adam, bir adanmış, gerçek bir dava adamı, bir olma, beraber olma, birlikte güçlü olmanın adeta sembolü Sayın Kurucu Genel Başkanımız Ali Karnap'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum alkışlarla.
Yüreğinize sağlık. Ben değil, biz diyenlerin birlikteliğine olan inancınızla Türkiye'nin birçok yerinden adanmışlık ruhuyla davasına sahip çıkan siz değerli can yoldaşlar, başkanlarım, sayın basın, sayın misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Değerli dava arkadaşlarım, bu yola hep beraber çıktık. Emin olun bugün itibariyle Türkiye'de siyasette birçok dengeleri değiştireceğiz. Çünkü biz pandemi sürecinde de dahil olmak üzere birlikteliğin gücünü gösterdik. Biz tamamıyla ve tamamıyla vatanperverlerden oluşan bir aile olduğumuzu gösterdik. O yüzden olağanüstü genel kurulumuz hepimize şimdiden hayırlı olsun. İlerleyen süreçte tekrar görüşmek üzere. Saygılarımla, selamlarımla, hürmetlerimle selamlıyorum sizlere. Saygılar.
Değerli MKYK üyelerimiz, genel başkanlık seçimi için sizleri davet ediyorum.